Kuraklık sizce neden? Önlemler olarak ne alınabilir?
Konya'daki kuraklığın e, birinci sebebi mısır tarımının e, uygunsuz ve kontrolsüz yapılması, Toroslardaki suyun, akarsuların Konya çanağına indirilmemesi, suyu su yönetiminin doğru yapılmaması, vahşi, bundan yıllar önce vahşi sulamanın kırk yıldan beridir sulamanın yapılması, işte özellikle Cumhuriyet tarihinden önce Konya'da sulu tarıma geçilmesi ve suyun kontrolsüz kullanması gıda güvenliğini, gıdasızlığı tetikliyor. Bunun kişisel bireysel olarak da su kuraklık için, susuzluk için mücadele yapılması, örgütlerin yapması, devletin yapması, Tarım Bakanlığı'nın yapması, devlet suçlarının yapması gerekiyor. Aksi halde hepimizi açlık ve susuzluk karşı karşıyayız. Bunun çok ciddi olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ee, son olarak Seydişehir'de içme suyu yüzde ona düştü. Bu nedenle içme suyunun e, park bahçelerde kullanılması, temizlik için kullanılmasına yasak getirildi. Sizce bu Konya'da da getiril- getirilirse ne olur, ne düşünürsünüz?
<clears throat> Tabii ki bir göl bile damlalardan oluşuyor. Tabii ki suyun doğru tasarrufu yapılması çok elzem. Ne var ki Konya'da peyzajlarda kullanılan suyun, tarımda kontrolsüz kullanılan suyun yanında çok küçük bir birim olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle Göksu, Manavgat suyunun Konya'ya acilen indirilmesi gerek.
Yıllardır bu konu tartışılıyor e, bilen kişiler tarafından ama e, yönetimi ele geçirmek isteyenler, güller, laleler, Konya biliyorsunuz on beş senedir lale ekilir, bir ay ömrü sulanır. Ondan ertesi gün başka bir çiçek, ondan sonra bir başka çiçek, caddeler sularla dolar taşar. Ondan sonra hep uyarırdık yani buralardan sulardan geçilmezdi. Yani laleyi geri getirsen ne faydası var ülkeye ya da insanlar bir ay lale seyretse ne gibi bir dünyası değişiyor onu anlamış değilim. Sadece e, bak falanca belediye reisi çok iyi çalıştı. Öyle bir her yere lale ektik. Hep bunlar konuşuldu. on beş senedir Konya'da sonu bu.
Peki su kullanımında
Gayet normal. Çiftçi kullansın suyu. Çiftçiye bir şey yok ki. Şimdi kısıtlama getirmiş Seydişehir'de de su bittikten sonra neyini kısıtlayacaksın? Zaten yok.
Bu yıl gerçekten, hatta ondan önceki yılda e, Türkiye çapında bir kuraklık başladı. Özellikle Konya'da da bunu hissediyoruz. Niye? Obruklar çökmeye başladı. Karapınar'da Meke Gölü'nün çekmesi dolayısıyla ve e, insanların da bilinçsiz bir şekilde sulama, vahşi bir sulama yapması bunun sonucunu doğuruyor. Niye? E, şöyle görüyorum, ben hem Türkiye'yi geziyorum hem de Avrupa'yı gezdiğim için o tarafta Avrupa'ya bakıyorum, sulama gerçekten güzel yapıyorlar. Yani böyle yağmurlama sistemi e, Şeyden damlama sistemi mesela şeyden giderseniz e, Yunanistan'dan başlanın İtalya'nın içlerine kadar, İspanya'ya kadar gidin, çok güzel. Her taraf yemyeşil. Belgrad diyorsun, o kadar harika. Suyu iyi kullanıyorlar. Bizde maalesef suyu iyi kullandığımız yok. Bunu açık söyleyeyim. Bir. İkincisi evlerde de insanların e, suyu iyi kullanmaları lazım. Mesela tıraş olurken aç, boşa akmamaları lazım. Hatta camiye gidiyoruz. Camide namaz kılacağız. Abdest alırken suyu şartı böyle neydi? Boşa veriyoruz. Ben bunu nerede gördüm? Ee, Norveç'te gördüm. Küçücük bir şişeyle abdest aldım diyor. Orada. Demek ki bir küçücük şişeyle abdest aldığımız zaman burada da rahatlıkla alınırmış. Bu bir. Onu gördükten sonra, orada o abdest aldıktan sonra artık suyu o kadar bir iktisatlı kullanıyorum ki bu bana ders oldu. O yüzden e, ülkemizin kıymetini bilelim. Şu ormanlarda yanıyor. Gerçekten yani insan üzülüyor. Ciğerler yanıyor. Suyun kıymetini bilelim. Su hayattır.
E, Allah'ın şeyi ya, ne diyebiliriz ki? Düzen böyle yani. Kuraklık gitgide gidiyor. Valla biz çiftçiyiz. Bizim yeraltı suları da gidiyor yani. E, altmış metreydi, yüz metre, yüz elli metre, iki yüz metre yeraltı suları iniyor. Kurak.
Peki e, mal kaybı vesaire bir şey oldu mu ürünlerin?
E, maddi, maliyet çok yükseldi. Maliyet yükseldi. Sulama paraları. Mesela eskiden üç sulardık, şimdi beş suluyoruz. yüz bin liraysa eskiden üç yüz bin lira veriyorduk, atıyoruz. Şimdi beş yüz bin lira veriyoruz. Buğdaylar, şunlar bunlar da çok para etmiyor. Böyle olunca her türlü zarar.
Yani yasaklama yerine e, çözüm üretmeleri lazım. Yani şimdiye kadar neredeler? KOSKİ neredeydi?
Peki e, obruklar ne durumda abi?
O gruplar bu şeyden e, tarım arazilerini ne bileyim vahşi sulamasından kaynaklı. İşte bu- buna da devletin önlem alması lazım, yasaklaması lazım ruhsatsız kuyuları.
Bir, Konya'da şu park bahçeler azaltılması lazım. Ki lale bahçesi bilmem lavanta bahçeleri açıldı, gül bahçeleri güzel bir yatırım ama yanlış bir yatırım. Niye oraya verilen sular milletten kısılıyor? Dairelerde mesela çok zengin kişiler var. Alttaki taban kesimi bilmiyorlar.
Ama şu an kentleşmeye göre yeşillik alanının da olması gerekiyor abi.
Ya olması lazım. Yeşillik nedir biliyor musun? Ağaçlandırma olacak. Bizim normalde çiçeğe böceğe ihtiyacımız var mı şu anda? Yok. Bizim yani direkt bizi bizden alan çiçeklerdir. Bak oksijeni veren ağaçtır. Salladığı zaman nedir? Hem zikir getiriyor hem de rüzgar yapıyor. Yerdeki şeyden ne fayda gelir? Tırtılda faydası var mı? Var. Dökülen ekmek tanelerini yer o. Ama bize öyle olan ne biliyor musun? Önemli olan ağaçların bol olması lazım. Efendim şu yapılan, şu havuzlar var ya, şu havuzlar, süs havuzları, onlar kısıtlanacak. Park bahçeleri azaltılacak.
Yaptığımız parklar, park bahçeleri sürekli zayiat görüyor. Masaya oturuyorlar, dört tane kendini bilmez, içiyor, bilmem ne yapıyor, pisliğini atıp gidiyor. Ondan sonra masayı kırıyor. Yani devletimizin, milletimizin gelirine yazık. Yani biz bundan şikayetiz. Park bahçeleri yapılsın. Ama normalde usturuplu, şöyle ana baba terbiyesi görmüş kişi ve kişilere yapılsın ki bu şekilde var mı? Yok. Şu anda ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Birbirimize saygımız kalmadı. Ne bayan erkeğe ne erkek bayana. Yani bunlar olağan bir şey. İnşallah önümüzdeki zaten iki ay sonra kış geliyor. Doğru mu? Ha, dileyelim Allah'tan bol dilek dileyelim. Bize rahmet bereket versin. Allah bizi bize bırakmaz.